Artık bu kaçıncı veda, yalan ayrılık, istesen de yok desen de buna gücüm yok artık.
Hangi kanal abi? Ama
Kanasın, kanasın, bırakın
Bırakın yaram kanasın.
Kaderimse böyle sevmek, bırakın anam ağlasın.
Sen sıkıntılı şarkı abi, ne okuyor farkındasın değil mi? Sen kaçtı tamam ses şarkı ama sıkıntılı şarkının içinde.
Buna dayanmaya gücüm yok.
Abi.
Sevmişim ama sevenim yok. Sensiz kaldım gecelerden. Beni kimler anlasın?
Ben anlarım seni.
Gerçekten inanıp sevseydin beni, böyle sabahları bekler miydim hiç?
Abi olur abi.
Çoktan yanımda olurdun çoktan.
Bravo Canarat.
Gece 3-5 lira diker miydin hiç?
Boş mu?
Sensiz kaldım o günden beri. İçimde umut muslata dahi akşamları imzaladım gözyaşlarımla.
Bak ne kadar dolu, boş mu?
Bu senden vazgeçtim demek değildir. Bir daha böyle sevecek olsam, ulan bir daha böyle sevecek olsam bir kalemle silerdim seni.
Öyle mi ya?
Kanasın, kanasın, bırakın yaram kanasın.
Ya işim önemli değil.
Kaderimse böyle sevmek, bırakın anam. Buna dayanmaya gücüm yok. Sevmişim ama sevenim yok. Sensiz kaldım gecelerden. Beni kimler anlasın? Teşekkür ederim.
Bravo Canarat.